Bugüne kadar keşfedilen yüz on sekiz element var. Bu elementlerin hepsini ezberlersek periyodik tabloya ihtiyacımız kalmayacağını düşünebilirsiniz. Ancak bunun doğru olduğu söylenemez. Çünkü periyodik tablo sadece tüm elementleri kapsayan bir tablo değil, aynı zamanda her bir elementin periyodik tablodaki yeri, o elementin yapısı, özellikleri ve kimyasal tepkimelerde nasıl yer alacağı konularında da bilgi veriyor. Örneğin elementlerin periyodik tablodaki dizilişlerine bakarak özellikleri ve birbiriyle nasıl tepkimeye gireceği hakkında fikir edinebiliyoruz. Elementler periyodik tabloya artan atom numaralarına göre yerleştirilir. Periyodik tablodaki elementlerin her biri bir kutucukta bulunur. Kutucukta elementin sembolü, atom numarası ve kütle numarası yer alır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Elementler periyodik tabloya benzer fiziksel özelliklerine göre yerleştirilmiştir. Ee, burada elementler periyodik tabloya e, artan atom numaralarına göre yerleştirilir diyebiliriz. Fiziksel özelliklerine göre değildi. Yanlış. iki. Bir elementin periyodik tablodaki yeri bilindiğinde o element ile ilgili pek çok kimyasal özelliği de bilinmiş olur. Yukarıda bundan bahsedilmişti zaten. Doğrudur. üç. Bir elementin periyodik tablodaki dizilişine bakarak diğer elementlerle kimyasal etkileşime girip giremeyeceği söylenebilir. Doğrudur. Birbiriyle nasıl tepkimeye gireceği hakkında da e, fikir edinebiliyoruz şeklinde bir ifade var yukarıda. Buradan bu sonuçlar çıkabilir. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.